Arkadaşlar merhaba. Bugün nasıl eFootball TM'de çalım atılır şimdi onu size göstereceğim. İlk önce buradan buraya gidiyoruz. Hücum egzersizi diyoruz. Hemen. Birinci çalımımız ilk önce göstereceğim şekilde şu çalımı göstereceğim Neymar'a. Şu çalım herkeste Neymar vardır yani. Oyun beleş verdi. Şimdi bu çalımı yapmak çok kolay. İlk önce mesela koşarken depara bir kere tıklayıp yön çubuğunu ileri ittiriyoruz. Yani böylece bu çalımı yapabiliyoruz. Tekrar göstereyim. Depara bir kere dokunup basılı tutmayacağız. Dokunup yön çubuğunu ittireceğiz. Dokunup yön çubuğunu ittiriyoruz. İkinci çalımımız ise adını bilmiyorum ama ikinci çalımımız ise bu. Yine depara dokunup ileri ittiriyoruz yön çubuğunu. Böyle. Böyle. Bu Rabona dönüşü çalımı. Yani böyle çalım yapabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bu böyle. Bu da böyle. Size bir de hız patlamasını göstereceğim. Yani onu da herkes biliyordur. Depara basılı tutturup yön çubuğunu istediğimiz yöne ittireceğiz. Yani öyle hızlıca gidebiliyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için like atın, abone olun. Hadi bay bay.